Şimdi bir yapay zeka fikrinin o parlak ampul anından gerçeğe nasıl dönüştüğünü hiç düşündünüz mü? İşte bugün tam da bu süreci bir startup'ın gözünden tüm inişleri ve çıkışlarıyla mercek altına alıyoruz. Peki bir yapay zeka projesini e, normal bir yazılımdan ayıran şey ne? Kodun kendisi mi? Aslında hayır. Asıl olay elinizdeki malzemelerde bitiyor. Şöyle düşünün. Geleneksel yazılımda siz usta bir şefsiniz. Tarifi en ince ayrıntısına kadar siz yazarsınız. Her şey sizin kontrolünüzde. Ama yapay zekadaysa önünüze içinde ne olduğunu bilmediğiniz gizemli bir malzeme kutusu konuyor. İşte bütün macera da tam olarak burada başlıyor. İşte bu gizemli kutu dediğimiz şey, yani tahmin edilemeyen ham veriler oyunun bütün kurallarını baştan yazıyor. Bu artık bir tarifi uygulamak gibi değil, daha çok sürekli devam eden bir keşif yolculuğu. Şimdi bu soyut fikri biraz daha somutlaştıralım, olur mu? Gelin tam da bu mücadelenin ortasında olan üç kişilik, küçük ama bir o kadar da hırslı bir startup ekibinin hikayesine yakından bakalım.
Ve karşılarına çıkan ilk, belki de en temel engel ne dersiniz? Veri. Çünkü bir yapay zekayı besleyecek veriniz yoksa elinizde sadece boş bir beyin, bomboş bir potansiyel olur.
İşte bu noktada ilk kritik karar anı geliyor. Veriyi nereden bulacaklar? Ama bir kural var, işin zor kısmı da bu. İnternetten hazır veri indirmek yasak. Her şeye sıfırdan başlamak zorundalar. Şimdi bir an için kendinizi onların yerine koyun. Siz ne yapardınız? Ekip tabii hemen bir beyin fırtınasına başlıyor. Akla ilk gelenler neler? Mesela bir video servisinden veri satın alabilirler mi? Veya bir üniversiteye gidip öğrenci fotoğraflarını isteseler? Kulağa gayet mantıklı geliyor, değil mi? Ama işte burada büyük bir sorun var. Zaman. Bu yolların hepsi yasal izinler, bürokrasi derken haftalar, hatta belki aylar sürebilir.
Ve işte tam bu noktada yapay zeka dünyasında bir startup için o altın kural kendini gösteriyor. Mükemmeli aramakla vakit kaybetme, en hızlı olanı bul. Çünkü projenin bu ilk aşamalarında en değerli şey mükemmel veri falan değil, zamandır. Hız her şeyden önemli.
İşte bu hız her şeydir mottosuyla kendilerine çok net, hatta biraz da çılgınca bir hedef koyuyorlar. Ne kadar küçük, ne kadar kusurlu olursa olsun o ilk veri setini tam kırk sekiz saat içinde toplamak zorundalar.
Peki neden bu kadar acele ediyorlar? Çünkü asıl mesele mükemmel bir veri yığını toplamak değil. Asıl amaç o öğrenme döngüsünü, o çarkı bir an önce döndürmeye başlamak. Mükemmel anı bekleyerek değerli zamanı harcamak yerine şimdilik işimizi görür dedikleri şeyle hemen yola koyuluyorlar.
İşte bu hemen yola çıkma felsefesi bizi yapay zeka geliştirme sürecinin tam kalbine getiriyor. Yani o güçlü ve aslında hiç durmayan döngüye.
Bu döngünün mantığı aslında çok basit. Kur, boz, analiz et, tekrarla. Önce bir prototip yapıyorsun, sonra nerede patladığını, nerede hata verdiğini izliyorsun. Bu hatalardan ders çıkarıp daha iyisini yapmak için en başa dönüyorsun. Döngünün her bir turunda yapay zeka adeta bir seviye atlıyor, daha da akıllanıyor.
Bu döngünün en sihirli kısmı ne biliyor musunuz? Hata analizi. Çünkü yapay zeka geliştirirken hatalar birer başarısızlık değil, aksine bir sonraki hamlenizin ne olması gerektiğini gösteren birer yol haritasıdır.
Örneğimize dönersek, startup ekibimizin ilk modeli fena değil, çalışıyor. Ama ne zaman biri şapka taksa sistem sapıtıyor, tanımıyor. İşte hata analizi sayesinde bu çok spesifik sorunu nokta atışıyla tespit ediyorlar.
İşte bu yaklaşımın dehası da tam olarak durdu. Artık hadi daha fazla veri toplayalım gibi genel geçer bir hedefleri yok. Hedefleri çok net. Özellikle şapka takan insanlara ait daha fazla fotoğraf bulmalıyız. Yani karanlıkta el yordamıyla ilerlemek yerine resmen lazer odaklı cerrahi bir müdahale yapıyorlar. Bu döngüyü birkaç kez tekrarladıktan sonra modeller artık gerçek bir test için yeterince iyi bir hale geliyor. Ama bu sefer de karşılarına bambaşka bir zorluk çıkıyor. Maliyet.
Geliştirdikleri model artık bayağı akıllı ama bir sorun var, çok fazla enerji tüketiyor. Bu da tabii ki para demek. Böylesine güçlü bir yapay zekayı yirmi dört saat haftanın yedi günü çalıştırmak küçük bir startup'ın bütçesini yerle bir edebilir. O zaman ekip kendine şu soruyu soruyor. Bu sistemin sürekli gözünü dört açıp beklemesi gerçekten şart mı? Yoksa sadece biri kapıya yaklaştığında uyanması yeterli olmaz mı?
İşte bu uyandırma sistemi için masada iki seçenek beliriyor. Birincisi çok basit bir piksel sayacı. Ekranda bir hareket gördüğü an ana sistemi devreye sokuyor. İkincisi daha küçük, daha az maliyetli bir gözcü yapay zeka. Peki sizce hangisini seçmeliler? Hızlı ve biraz aptal olanı mı yoksa daha akıllı ama geliştirmesi daha uzun sürecek olanı mı?
Ve sizce yine hangi ilke kazanıyor? Elbette hız. Sadece yirmi dakikada kurabilecekleri o basit piksel sayacını seçiyorlar. Neden diye sorarsanız, çünkü rüzgarda sallanan bir ağacın sistemi yanlışlıkla tetikleyip tetiklemeyeceğini haftalarca teorik olarak tartışmak yerine sistemi hemen kurup bunun gerçekte olup olmadığını görmeyi tercih ediyorlar.
Sistemleri artık çalışıyor, her şey yolunda değil mi? Tam olarak değil. Çünkü yapay zeka projelerinde tamam, bitti diye bir an asla yoktur. Sistemi kurarsınız ama asıl mücadele işte o zaman başlar. Çünkü siz sabit kalsanız bile dışarıdaki gerçek dünya bir an bile yerinde durmaz. İşte bu sürekli değişen dünyaya ayak uydurma sorununa teknik dilde veri kayması yani data drift deniyor. Ve bu bir yapay zeka sistemini ayakta tutmanın en büyük uzun vadeli zorluklarından biri. Yani sizin modeliniz sabit ama dünya sürekli değişiyor.
Mesela bizim startup'ın sonbaharda eğittiği sistem, yaz gelip de insanlar güneş gözlüğü takmaya başlayınca bir anda teklemeye başlıyor. Neden? Çünkü eğitim verilerinde yeterince güneş gözlüklü insan fotoğrafı yoktu.
Sonra kış geliyor, bu sefer de insanlar yüzlerinin bir kısmını kapatan atkılar, kapüşonlar takmaya başlıyor ve hop, yeni sorunlar. Modelin adeta her mevsime, her yeni koşula adapte olması lazım.
Ve bütün bunlar bizi en temel derse getiriyor. Sizin işiniz bir test verisi üzerinde mükemmel çalışan bir şey inşa etmek değil. Sizin işiniz gerçekten çalışan bir şey inşa etmek. Bir yapay zeka projesi laboratuvarda yüzde yüz başarıya ulaştığında bitmiş sayılmaz. Asıl başarı o dağınık, kaotik ve sürekli değişen gerçek dünyaya ayak uydurabildiği zaman gelir.
Kısacası yapay zeka bir kere yapılıp rafa kaldırılan bir heykel gibi değil. Daha çok dışarıdaki dünyayla sürekli dans eden canlı bir organizma gibi. Ve bu durum akıllara son bir soru getiriyor. Acaba sizin her gün kullandığınız o akıllı teknolojilerin arkasında bizim hikayemizdeki şapkalar ve atkılar gibi bizim hiç tahmin bile edemeyeceğimiz ne tür gerçek dünya zorlukları yatıyor olabilir?